Hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş buldum Canan. Annem burada mı?
Buralardaydı, şimdi gelir. Bir şey ister misiniz?
Ee,
Ozan?
anneciğim.
<laughs> Hangi dağda kurt öldü bakayım? Sen anneni görmeye gelir misin?
Anne aşk olsun ya.
Aman Ozancığım, sana bir sürü aşk falan olmasın oğlum.
Lafın gelişi dedim.
Hadi gel.
Yakışıklı kim?
Ozan Bey, Güzide Hanım'ın oğlu.
Ah, hiç görmediydim. Küsler miydi?
Neden küs olsunlar Gülsüm Hanım? İşi gücü vardır, ondan gelemiyordur.
Ya anne ben aslında şey için geldim. Şu evde de konuşmuştuk ya şirket meselesi. Hani babamın bana kurduğu şirket.
Hı hı. Evet.
E benim artık onu kapatmam gerekmiyor mu?
Evet Ozancığım. Yani tasfiye etmen lazım zaten. Yoksa vergi öderiz.
Tamam, nasıl yapacağım? Sen yardım eder misin bana, yapar mısın?
Yaparım tabii. Sen evraklarını getirdin mi?
Evrak. Evraklar babamın ofiste kaldı.
Şimdi, yani evrak olmayınca ben nasıl kapatacağım şirketi Ozan?
O da doğru. Tamam, ben o zaman önce ofise uğrayayım, dosyaları getireyim.
Ozancığım, ee, vergi dairesine gideceksin. Tamam mı?
Tamam.
Ticaret sicile uğra. Oradan toparla her şeyi bana getir.
Tamam, tamam. Ya anne ne bileyim işte ya. Sürekli şirket kurup kapatmıyorum ki. <laughs> Ne bileyim.
E, avukat hanım, misafiriniz gelmiş. Hoş gelmiş. Ne içersiniz?
Misafir değil oğlum.
Ha öyle mi? Pek yakışıklıymış. Bekar mı?
Ee, biz iki tane sade kahve alalım.
Anne yok ya, ben gideyim şu işleri halledeyim geleyim öyle içeriz.
Ha tamam peki. Tamam.
Ben Ozan Bey'e geçireyim o zaman.
Hadi kaçtım ben, gelirim.
Tövbe estağfurullah ya.
Ha Ozan?
Sezai amca.
Hay Allah, çıkıyor musun?
Ee, geleceğim yine ya. Birkaç işim var, onları halledeyim geleceğim yine.
Tamam, gelince haber ver. Oturalım biraz konuşalım, sohbet edelim.
Tamamdır, tamam.
Hadi.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
İyi günler.
Bir şey mi söyleyeceksin Gülsüm?
Şey, e, Ozan Bey'e geçireyim dediydim de.
Tamam. Hadi gitti Ozan Bey, tamam. Ee, bir çay yap bana sen.
Hemen tabii.
Demek araları limoni.
Hem de nasıl? Birbirlerinin gölgelerine kurşun sıkıyorlar. Sezai Bey'in bir kızı var ya, işte o bir girdi aralarına. Bunları hallaç pamuğu gibi dağıttı attı.
<laughs> Aferin İpek'e. Bak ara sıra işe yarıyor. Ha, Gülsüm Hanım, unutmadan. Bu senin, tamam mı?
Bereket olsun. Efendime söyleyeyim Tarık Beyciğim. Hah, bugün oğlan geldi.
Hangi oğlan?
Şu yakışıklı olan var ya, hani Güzide Hanım'ın oğlu. İşte o.
Ozan.
Hoş geldiniz Ozan Bey.
Merhaba. Babam odasında mı?
Odasında.
Amanın pek temiz yüzlü bir çocuk, bir görseniz.
Gülsüm Hanım, Ozan benim de oğlum.
Ay ben de diyorum, gözüm bir yerden ısırıyor bu oğlanı. Tarık Bey hık demiş burnunuzdan düşmüş vallahi. Maşallah aslan gibi. Allah anasına babasına bağışlasın.
Sağ olun, sağ olun. E peki geldi, ne oldu?
Ha, şey, e, şirketi kapatacakmış.
Şirketi kapatacakmış. Başka?
Bu kadar.
Ne demek bu kadar?
Onu da güç bela duydum zaten Tarık Bey. Güzide Hanım işkilleniyor artık benden. Hiç odada tutmuyor. Hadi işine deyip odadan yolluyor. Sizin bu eski karınız var ya, cin gibi cin.
Ozan?
Çarpar, hem de fena çarpar. Teyze siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Casusluk mu yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Annemin bürosunda çalışıyor gibi görünüp buraya gelip her şeyi anlatıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Tarık Bey,
Bir dakika Ozan, bir dakika.
Dur, dur.
yok.
Nereye? Nereye? Dur. Otur şuraya. Otur şuraya.
Saçmalama Ozan, saçmalama.
Otur size.
Ozan lütfen, lütfen kendine gel. Siz çıkar mısınız hadi?
Ne yapayım ben şimdi seni? Ne yapayım?
Çıkın siz, çıkın. Geç şöyle.
Şimdi casus mu soktun annemin bürosuna? Hiç mi utanmadın? Ya sende en ufak bir insanlık emaresi kalmadı mı baba? Ya annem senin karındı ya, karın. otuz yıl, otuz yıl aynı yastığa baş koyduğun karın. Senin çocuklarının annesi. Hangi açığını yakalamak için casus tuttun?
Casus falan değil ya o. Tesadüfen buraya geldi kadıncağız. Yani bir iş yerinde bir, bir dava için gelmiş.
Ya baba! Çocuk mu kandırıyorsun sen? Bana bak, annemden uzak duracaksın. Anladın mı? Annemden uzak duracaksın. Siz boşandınız. Aranızda en ufak bir bağ bile kalmadı artık.
Ne demek en ufak bir bağım yok yahu? Olur mu öyle şey? Tamam ayrıldık ama biz kopamayız ki. Sizler varsınız oğlum.
Tamam, sana evladın olarak söylüyorum, tamam mı? Hatta bak seni uyarıyorum. Annemden uzak dur.
Duramaz Ozancığım, duramaz. Fıtratına ters.
Kambersiz düğün olur mu?
Yani bu adam senin baban tabii benden daha iyi tanıyorsun ama bana inan Murat hali de aynı, Tarık hali de. Bulanık sularda yüzmeyi seviyor. Baktı su berrak, hemen bulandırıyor orayı. Bu böyle, ne yapacaksın?
Ne biçim konuşuyorsun Yeşim ya? Kocan hakkında konuştuğunun farkında mısın sen?
Her seferinde ya. Her seferinde yeni bir adilikle yine şaşırtmayı başarıyorsun.
Görüşürüz Ozancığım. Güzide ablaya çok selam söyle.